Arkadaşlar günaydın. Yeni bir güne başladık. Sığırlarımızı meraya saldık. Gördüğünüz gibi şu an otluyorlar. Bugün hava sıcak. Dün çok yağmurlu geçti. Önceki gün de çok yağmurluydu. Akşama kadar yağmur yağdı. Bugün güzel. İnşallah bundan sonra böyle devam eder. Bugün Alabalık Deresi'ne doğru gitmedik. Aşağıya doğru geldik. Köyün alt kısmı meraya geldik. Düzlük. Hepsi çayırlık. Dün gitmiş olduğumuz bölge şurasıydı. Şu köy. Köyün şu arkasındaki dağın arka bölümü. Deremiz de orada. Dün hayvanlarımızı oraya götürmüştük. Bugün ise düzlük çayırlar. Bugün ise düzlük çayırlara geldik. Sıcak olduğu zaman sığırlarımız da güzel otluyor. Yağmurda ve soğukta otlamıyor pek. Yağmurun ardından baya güzel bir ot var. Yerler güzel yeşermiş. Çiçek her yer. Oho! Oho! İşte bunlara böyle seslenmedin mi hep yerlerinde kalıyorlar. Seslenmek gerekiyor. Ho! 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 Çık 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 çık. Maşallah her yer su zaten. İşte yağmurun bereketi. Ve bu arada bataklık.
Arkadaşlar bugün hava sıcak fakat baya bir rüzgarlı. Belki rüzgarın sesini duyuyorsunuzdur. Meramız çok bereketli. Sığırlarımız keyif ediyor. Yeni bir güne hoş geldiniz. Günaydın arkadaşlar. Evet, yine meradayız. Çiçekler içinde sığırlarımız otluyor. Gördüğünüz gibi. Kuşların sesi geliyordur inşallah. Kuşların neden böyle ses çıkardığını söyleyeyim. Bu sulak bölümde çayırların içinde yuvaları var. Yani saklandıkları yerler, işte sığırların burada otlaması onların hoşuna gitmiyor. Çünkü yuvaları var, yumurtaları var. Yuvalarına bir zarar gelecek diye korkuyorlar. Bu yüzden buralar biraz bataklık gibi. <clears throat> Gördüğünüz gibi sığırlarımız ne güzel yayılmış. Otluyor. Yağmurlardan sonra her yer çiçek ve yeşillik. Oho! Ho! Oho ho ho ho! Ho!
Burada otlaması onların hoşuna gitmiyor. Çünkü yuvaları var, yumurtaları var. Yuvalarına bir zarar gelecek diye korkuyorlar. Bu yüzden hep böyle sesler çıkarıyorlar. Çoğu zaman da ben kendim de şahsen şahit oldum yani yuvalarını bu çayırlıkların, şu sulak alanları içinde gördüm. Ama öyle bir muhteşem yerlere saklanıyorlar ki, öyle bir yerde yuva yapıyor ki, yani sığırların yani ayağının basacağı yerler değil, yani öyle bir gizli yerler oluyor ki, işte görüyorsunuz nasıl bağırıyor. Yani bizi burada istemiyorlar. Rahatsız olmuşlar. Tabii yuvalarına da hiçbir zarar gelmiyor yani. Çünkü sakladıkları yer çok güzel. Öyle yerlere yapıyorlar ki yuvalarını. Yani insanın bile arayıp zor bulacağı yerler. Bugün hava sıcak. İşte Alabalık Deresi'ne yarın gideceğiz. İnşallah bugünkü gibi sıcak olursa balık tutacağız ve sizlerle paylaşacağım. Buralar biraz bataklık gibi. <clears throat> Gördüğünüz gibi. Oho! Çekil! Oho! <clears throat> Ferhat! Ferhat! Küçük kurbağa, küçük kurbağa. Kuyruğun nerede? Kuyruğum yok. Kuyruğum yok. Yüzerim derede. Küçük kurbağa, küçük kurbağa. Kuyruğun nerede? Kuyruğum yok. Kuyruğum yok. Yüzerim derede.
Arkadaşlar ve yine mantar arıyoruz. İnşallah yine rastlarız. Tadı çok lezzetli. Diyebilirim ki etten bile lezzetli yani. Tabi pişirilmesi çok önemli. Yapan kişi önemli yani. İşte bulduk. Evet arkadaşlar. İşte mis gibi mantar. Bir tanesi de şurada. Gördüğünüz gibi arıyoruz. Arkadaşlar bugün mantar topladık. Gördüğünüz gibi işte şu mantar çok nefisler. Bir tanesi de şurada. Tam dikenlerin içinde. İşte bunları topluyoruz. Gördüğünüz gibi toplayıp bunları pişiriyoruz. Çok lezzetli. Tavuk çalmaya gelmiş. Köyde tam aşağıda. Kesin gözüne bir tavuk kestirmiş. Yaşlı bir tilki. Hiç bizden kaçmıyor. Ferhat. Peşine düş Ferhat. Yakala. Hadi. Uyanık seni uyanık. Şu an arkası bana doğru dönük. Beni görmüyor uyanık tilki. Herhalde tavuk arıyor. Tilki. Nasıl da bana bakıyor. Tilkiler çok uyanıklar. İşte koşuyor.
Saklanmak için bir yer arıyor. Küçük tilki. Ayağının biri de aksıyor arkaya. Tilkiler çok uyanık ve cana yakın hayvanlardır. Ve kayboldu. Arkadaşlar, sabah sabah bir tilki gördüm. Gördüğünüz gibi gidiyor. Arkasına bakıyor.